Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her gece hadis-i şerif rivayettir, sahih hadistir. Yatmadan evvel yatağının yanında. Bakın iki kural var, onu da söylemiş olalım. Yatmadan evvel bir. Evet, Kabe sevdalısı demiş. Ben kılmaya başladım demiş. Tavsiyenizi Allah razı olsun. Ben kılmıyordum, her gün olmasa da kılıyorum diyor. İnşallah her gün kılın, Allah razı olsun. Evet, 10 gündür kılıyorum diyor. Allah razı olsun. Rabbim kabul eylesin. Ben başladım hocam ama oturarak kılmayı tam anlayamadım. Dizimizin üstüne oturuyoruz. Nasıl namazda oturuyoruz? Niyet ettim Allah'ım senin rızan için kabir nur namazı kılmaya diyoruz. Allahu Ekber dedik. Normal Sübhaneke'yi, Fatiha, İnna Atayna okudun. Azıcık eğildin ruku niyetiyle. Semiallahu limen hamide dedin. Normal secdeye gidiyorsun yere. Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Tekrar secde, Allahu Ekber. Sonra ikinci rekata yine otur, dizüstü oturduğun yerde Fatiha'yı işte Kul huvallahu okursun. Bu işin sünneti İzâ zülzileti. Birinci rekat, ikinci rekatta el hakümü tekasür. Dün gördüğüm rivayette Kul ya eyyuhel kafirun, İzâ zülzileti ve Kul ya eyyuhel kafirun rivayeti de var. Dün bakmış olduğum kitapta rivayeti hadis-i şerifte. Ama Efendi Hazretlerimiz birinci rekatta İzâ zülzileti, ikincide el hakümü tekasür olan bu hadis-i şerif rivayetiyle amel ettiği için biz de onlar sonra rükuya eğiliyorsun. Yani eğilebildiğin kadar eğil. Semiyallahu limen hamide diyorsun. Tekrar secdeye gidiyorsun. İki secde yapıp oturuyorsun. Okuyacaklarını okuyup selam veriyorsun. Evet. Onun için kıymetli kardeşlerimiz ne buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kim oturduğu yerden iki rekat bu namazı kılarsa bu namaz kabirde kendisine nur olur buyurdu. Vallahi projektör çeksen aşağıda faydası yok. Kabrin projektörü, kabrin ışığı aydınlatması ne diyorsan kabir nur namazı yatmadan evvel. İki illet var orada. İki önemli durum. Bir, yatmadan evvel. Şimdi ben mesela bazıları bazen nadir olsa bizde de yapıyoruz mesela. Camide kılıyorsun ama bu aslında tembellik, gevşeklik. Neden? Çünkü Efendimiz yatağının yanında, yatacağı yerde buyuruyor Hazreti Ayşe annemiz. Yatmadan evvel bir, hemen yatmadan evvel kılınması. İki, yatağının yanında, yattığın odada seccadeni serersin, oturduğun yerden iki rekat kılarsın. <coughs> Evet.